Kız otobüste bir cüzdan bulur. Ancak üç kişi cüzdanın kendisine ait olduğunu iddia eder. Kız, cüzdanın gerçekten kime ait olduğunu anlayamaz. Üçlü tartışırken otobüsteki son yolcu aniden konuşur. Cüzdandaki oyuncağın bir kurt mu yoksa köpek mi olduğunu sorar. Yaşlı kadın hemen köpek der ve köpekleri çok sevdiği için onu aldığını açıklar. Ancak yaşlı adam bu sözü duyunca telaşa kapılır. Oyuncağın aslında kendisinin oyduğu bir kurt olduğunu söyler. Ne kadar emin görünse de yolcu hangi tapınak olduğunu sorduğunda duraksayıp hatırlamadığını söyler. O anda yolcu kararını çoktan vermiştir. Önce gözlüklü çocuğu eler. Çünkü çocuğun evrak çantası tamamen doludur ve içine bir cüzdan sığamaz. Cebinin boyutu da oldukça küçüktür. Durum ortaya çıkınca çocuk utanıp sinirle arkasını döner ve gider. Ardından yolcu yaşlı adama dönüp oyuncağı gerçekten kendisinin mi oyduğunu sorar. Yaşlı adam, bir zamanlar kurtların kutsal kabul edildiği bir tapınağı ziyaret ettiğini, bunu ilginç bulduğu için benzer bir oyuncağı karısı için yaptığını açıklar. Yaşlı kadın hala pes etmez. Bunun üzerine yolcu, kıza cüzdanın içinde bir tapınak muskası olmalı diyerek cüzdanı açmasını söyler. Herkesin şaşkınlığı içinde gerçekten de bir muska çıkar. Kız, yolcuya teşekkür etmek için arkasını döndüğünde ise adam çoktan ortadan kaybolmuştur.